Aşkın kazanması için ayrı gitme.
Down for sale.
Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme. Saçının tanesi bile güneşten parlar. Beni karanlığa itme.
Gezdim durdum heveslendim, kanım kaynadı kovaladı gizlendim. Çok şükür ki iyiyim temizlendim. 18'de kalmayı isterdim. İhtiyacım ben ne istersin daha, çözüyorum daha yeni bütün dileğim para. Hepsini yedim kafayı yedirdim bana, özür dilerim daha katlanamam sana. Şişemi verin yeni bir sebep yeni bahane. Sapıtıyorum çok harcadım ama bana ne. Balon gibiydi tokatladım manita alev. Baksana gün gören çocuğunu getirdi hale. Yine mi trip yine mi trip, seni yollayacağım işi bitirip. Senle yaşamak köpek beslemekten zor. Yapılıyor aşağı onu bizden sor.
Söyle düşmanlara uslu olsunlar, bana vuracağına güçlü olsunlar. Söyle kabul edip suçlu olsunlar, kaderim ellerinde.
Kara köpek seni. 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 Kara köpek seni.
Aşkın kazanması için ayrı gitme. Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme. Saçının tanesi bile güneşten parlar. Beni karanlığa itme. Senin yüreğin vardı doğduğunda. Söyle kim aklını aldı solduğunda. Başına talihin kuşu konduğunda. Beni uzaklara
Çünkü enerji Eski zamanla gezegeni parlar, parlar ve dünyayı sallar. 23 yaşıma kadar aylak ama şimdi milyoner. Bir fark var. Kaktüsten dikenli kalkan, sanki göksel kampı ev telaş var. Demiştim ekibim zip zip zip, sanki karate kid. Ta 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 kol kimsen. Süt süt çek Malibu dik. Kimsin hiç önemli değil. Mental supra kirli. Konu sabit, bonus al çünkü başka türlü girebileceğin bir yer değil bura. Bu hayatım boyunca attığım ilk tura. Siksen benle kalamazsın keke son tura. Kır kır Leş gibi kızarıp tempura gibi lezzetli, sen girerim uykuna. Lütfen uydur bir kul buna. Beş lütfen uydur bir kul buna. Oy.
Sanki sonsuz bizde pil.
Oy. Ekibim harbi chill.